49. Ürgüp Uluslararası Bağ Bozumu Festivali 2 Eylül 2021 Perşembe günü Ürgüp Cumhuriyet Meydanı'nda yapılacak. Festival hakkında Ürgüp Belediyesi sosyal medyadan yaptığı paylaşımda yeryüzü ile gökyüzünü, eğlence ile geleneği birleştirmeye hazır mısınız? 10, 11, 12 Eylül tarihlerine kimseye söz vermeyin. 49. Ürgüp Uluslararası Bağ Bozumu ve Balon Festivali ile tüm dünyanın kalbi Eylül ayında Ürgüp'te atacak. Gelin yılın en keyifli günlerini birlikte yaşayalım.